Evet, bolez tavuklarımızla bugün tavuk dünyası kekiklim yapacağız. Öncelikle iki parça tavuk göğsümüzü kuşbaşı şeklinde doğradım. Üzerine üç yemek kaşığı zeytinyağı döküyorum. Önce marinasyonu yapıyoruz. Daha sonra bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kekik, bir çay kaşığı kadar karabiber ekliyoruz. Ve de bir adet dilimlenmiş sarımsağımızı ilave ediyoruz. Bunları güzelce karıştıralım. iki saat en az marinasyona bırakalım. Daha sonra pişme aşamalarına birlikte tekrar geçeceğiz. Bunu bir gün önceden de yapıp dolapta bekletebilirsiniz. O zaman marinasyonu daha iyi olur. Artı bir yemek kaşığı da sirke ekleyeceğim. Lütfen onu da unutmayalım. Ben şimdi sirkemizi de ekleyip öyle dolaba kaldıracağım. Daha sonra pişireceğiz. Evet, tavuk dünyası kekiklim yapıyorduk biliyorsunuz ki. E, tavuklarımız üç saat dolapta kaldı. Şimdi ısıtmış olduğumuz ve içerisine iki üç kaşık tereyağı koyduğumuz tavaya tavuklarımızı döküyorum. Güzelce yayıyorum. Karıştırarak pişirmiyoruz, yoksa sulanır tavuklarımız. Bu bunun en önemli püf noktasıdır. Bu şekilde önce bir tarafı pişecek. Daha sonra piştikten sonra tam tersini çevireceğiz. Tavuklarımız bu şekilde pişmeye devam ediyor. İyice kızar, yani biraz daha kızardıktan sonra kremasını ekleyeceğiz. Ve nefis lezzetli tavuğumuz afiyetle yenecek. Tavuğumuz iyice suyunu çekti. Çok güzel pişti. Kontrol ediyorsunuz. Üzerine de yarım paket krema döküyoruz. Ve karıştırıyoruz. İyice kremasını emdikten sonra da altını kapatıyoruz.